Dik koordinat düzleminde eksi 1'e 5 noktasının orijinden geçen bir D doğrusuna göre simetri B noktası, B noktasının D noktasının üzerindeki bir noktaya göre simetri eksi 2 6 noktasıdır. B noktasının koordinatlar toplamı kaçtır? Şimdi 3, 4, 5 yayınlarından bir soru. AYT matematik denemelerinden. Şimdi bir D doğrusu var. D doğrusunu böyle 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 istediğimiz gibi alabiliriz. Benim canım böyle istedim. Şimdi B eksi 1'e 5 noktası var. Ve bu orijinden geçen bir D doğrusuymuş. O zaman denklemine mx gibi bir şey diyebiliriz. Tamam, simetri B noktasıymış. Şöyle. Şunları şöyle aldık. B noktasının D doğrusu üzerindeki bir nokta. Şimdi D doğrusu üzerindeki bir nokta şu olsun. Buna göre simetri şöyle olur. Bu da eksi 2'ye 6 noktasıymış. Şimdi biz şu doğruları birleştirdiğimizde bu doğrular birbirine paralel doğrular olmuş olur. Yani buradaki açı alfa ise buradaki açı alfa. Bu açı 90 ise bu açı da 90 olmak zorundadır. <laughs> Şimdi B noktasına ben A virgül B diyeceğim. Birden çok çözüm yolu olabilir. Şimdi şöyle diyebiliriz başlangıçta. Şimdi bu doğrunun şu M doğrusuna dikti değil mi? M doğrusuna dik olduğu için ve bu doğruyla bu doğru birbirine paralel olduğu için aslında M'nin eğimi, şimdi yani ikisi de şunlar eşit ya, şu ikisi de eşit. Bunlar böyle olduğundan dolayı 1'e 2 oran vardır. Ve bu doğru bu doğruya paralel olduğu için M doğrusu şu doğru paralel olmuş olur birbirine. Şuranın eğimi ne oluyor? 6 eksi 5 bölü eksi 2 artı 1'den. Buranın eğimi eksi 1. Buranın eğimi de eksi 1'miş. O zaman M değerimiz eksi 1 gelmiş. Doğru şöyle bir doğruymuş o zaman. Pek bir şey fark etmeyecek bizim için gerçi. Şimdi şu B ile A'yı da şuradan bulabiliriz. 5 eksi B bölü eksi 1 eksi A eşittir. Buranın eksilisine eşit olacak. Çünkü eğimler kesimi şey olduğunda öyle oluyor. Eksi 1 eksi A eşittir 5 eksi B. Biz buradan neyi bulmuş oluruz? B eksi A'yı 6 olarak bulmuş oluruz. Bir veri daha yakalamamız gerekiyor.
Şimdi M'yi biz eksi 1 bulduk. Y eşittir eksi x. Şöyle yapacağım ben. Aklıma o geldi şu an. Şimdi bunu bu ikisinin toplamı buraya eşit olacak değil mi? A eksi 2 bölü 2 y B artı 6 bölü 2 bu doğruyu sağlayacak. Koyalım yerine 2 eksi a bölü 2 eşittir B artı 6 bölü 2. A artı B, buradan direkt A artı B geliyormuş zaten. A artı B eşittir eksi 4 gelmiş oluyor. Ama buradan A B de bulabilirdik yani. Hatta B buradan 1, A'yı da buradan 3 olarak bulabilirmişiz. Bir dakika. 2B 2 B1, evet B1. Ha, pardon, A'yı eksi 5 buluyoruz. Üsttekini sağlamadı bir an. Ondan şaşırdım. Zaten biz B'nin koordinatlarına A'ya B demiştik. Bunların toplamını istiyor. Cevabımız eksi 4 olarak geldi.